Hocam beni çağırmışsınız.
Gel bakalım Metehan. Şu andan itibaren uzaklaştırma cezan başlamış bulunuyor ve siciline işliyor, haberin olsun.
Hocam neden, ben ne yaptım yine?
Bence bir ne yapmadığını konuşalım Metehan. Sana bir şans verdim ve sen bu şansı değerlendiremedin. Yani bu bir sosyal sorumluluk projesiydi ve sen buna katkı sağlamak istemedin.
Hocam olur mu? Ben geldim, satışımı yaptım.
En azından yaptığın hatanın arkasında dur Metehan. Eğer böyle devam edersen cezan 3 günden bir haftaya çıkacak, haberin olsun. Senin özellikle gelip bu tezgahın arkasında durman lazımdı. Kimse senden sadaka istemedi.
Hocam ben babama ne diyeceğim?
O benim sorunum değil. Okuldan çıkış yapabilirsin, güvenliğin haberi var. Ayrıca yaverin Alper'e de söyle, aynı uzaklaştırma cezasını o da aldı. Nedenini de çok iyi biliyor.
Hocam haksızlık değil mi bu kadarı ya?
Güle güle Metehan.
Önüne bak lan.
Oha! Dikkat etsene oğlum.
Ne diyorsun kızım sen?
Kızım? Lan sen bana çarptın.
Sen oyunu kolunu indir önce. Annen okulun müdürü diye havacıva yapma bana, kes sesini.
Ben kesmezsem ne olur? Beni de mi döversin?
Çimen şansını zorlama.
Ne yapıyorsun döversin? Ya bir karışma!
Saçmalamayın ya. Oğlum Kıvılcım'ın kızına niye karışıyorsun?
Başlatma Kıvılcım'ına, gel şuraya.
Nasıl ya?
Patladık oğlum. İkimiz de uzaklaştırdı Kıvılcım.
Ne? Ben ne yaptım ya?
Ne bileyim oğlum, git bak şuna, sinirlerim bozuldu, haydi. Haydi.
Bu Marmaris'teki oteli de tesettür oteli yapalım biz.
Abi öyle bir sürü otelimiz var zaten. Bu da farklı bir konsept olsun bence.
Bence de baba. Doğru söylüyor amca.
E olsun, ne olacak ki? Zaten hepsi full çekiyor.
Pardon, Metehan arıyor.
Okulda değil mi?
Öyleydi de. Efendim oğlum?
Baba bu Kıvılcım denen bana kafayı taktı ha, ben sana söyleyeyim. Dedi her şeyi yaptım, geldi beni okuldan attı ya, uzaklaştırdı beni yine.
Nasıl yani? Oğlum yanımda konuştunuz, söz vermişti hani.
Ya evet biliyorum söz verdi ama taktı bana kafayı diyorum baba. Beni atmadan içi rahat etmeyecek bu kadının.
Tamam geliyorum.
Hayır mı?
Abi okulda bir sorun olmuş da çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben gideyim, birkaç saate gelirim, siz devam edin.
Tamam, bir şey olursa haber ver.
Tamam.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Ömer Ünal ben. Metehan Ünal'ın babasıyım. Kıvılcım Hanım'la görüşecektim.
Bir saniye lütfen. Kıvılcım Hanım, Ömer Ünal geldi. Sizinle görüşmek istiyor. Buyurun, sizi bekliyor.
Sağ ol. Merhaba.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen?
Fena değil. Metehan'la ilgili bir sorun olmuş galiba.
Evet, ne yazık ki. Ona verdiğim sosyal sorumluluk projesiyle ilgili...
Kıvılcım. Yani bir öğrenci bir şey eksik ya da hatalı yaptı diye ona böyle bir ceza verilmez. Yani Metehan'la alıp veremediğin nedir senin gerçekten anlamıyorum. Eğer ki olanların acısını ondan çıkarmaya çalışıyorsan...
Ne oldu ki?
Dünürlerini beğenmedin ya.
Ömer, o konunun şu anki durumla alakası yok. Ben bütün öğrencilerime adil davranırım. Aksi takdirde zaten böyle bir pozisyonda olamam.
Metehan elinden geleni yapıyor çocuk. Çalışıyor, çabalıyor. Ama bir türlü sana yaranamıyor. Madem ona böyle bir ceza verecektin, niye heveslendirdin ki onu? Ya biliyorsun ki zor bir süreçten geçiyor çocuk.
Metehan sana ne anlattı bilmiyorum ama galiba bilmediğin şeyler var. Yani Metehan sana pek doğruları söylememiş.
Ha oğlum bir de yalancı yani, öyle mi?
Evet, maalesef. Yani senin oğlunu tanımıyor olman da çok fena ayrıca.
Metehan bugün beni telefonda aradığında ses tonu gayet ağlamaklıydı. Üzgündü ve haksızlığa uğradığını düşünüyor çocuk.
Aynı zamanda iyi de bir oyuncu demek ki.
Bu kadarını kabul edemem. Olanları artık şahsi algılıyorum Kıvılcım.
Bu kararın geri dönüşü yok ama mahkemeye verebilirsin.
Haklarımın ne olduğunu gayet iyi biliyorum, merak etme. İyi günler.
Sana da.
Ömer abi ne haber?
Selam Alper, iyiyim sen?
Sorma ya. Metehan'la birlikte ben de ceza aldım. Şimdi okuldan çıkacağım. Hala babama söyleyemedim.
Sen de mi uzaklaştırma aldın? Ne alaka?
Metehan ben gelemem. Sen benim yerime para ver dedi. Ben de Kıvılcım Hoca'ya yalan söyledim. Kadın yemedi tabii.
Nasıl yani? Metehan yardım panayırına gelmedi mi?
Yok abi. Tezgahındakileri de ben çöpe attım. Dedim yapmayalım diye ama.
Tamam Alper, tamam sağ ol.
Görüşürüz abi.
Allah kahretsin. Sekreterin yoktu da girebilir miyim?
Yok, tabii ki. Gel, otur.
Seni dinliyorum.
Ya az önceki çıkışım için özür dilerim senden. Ben olanları bilmiyordum gerçekten. Metehan'ın arkadaşıyla karşılaştım, Alper. O söyledi her şeyi.
Yani dinleseydin benden öğrenebilirdin.
Ya ne bileyim, Metehan beni öyle arayınca sesi de kötüydü. Bir baba olarak panik oldum. Açıkçası bana yalan söyleyeceği de aklıma gelmedi.
Ömer, çocuklarımız bizim her şeyimiz. Ben de çocuklarımın her şeyin en doğrusunu yapmasını isterim. Ama beklemek başka, inanmak başka.
Kusura bakma, gerçekten haklısın.
Önemli değil. Benim için bir sorun yok. Yanlış anlama olabilir her zaman. Ama sen bence bir Metehan'la konuş istersen.
Tabii ki konuşacağım, merak etme. Düğünde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kusura bakma tekrar.
Önemli değil. Gerçekten.
Bu arada bu haklı olma durumu bayağı bir hoşuna gitti sanki. Ha? Keyiflendin.
Yani biraz. Aslında böyle mahkemeden falan dönmeni tercih ederdim ama neyse, Allah'tan çabuk öğrendin.
Sevindin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet.